Arkadaşlar merhabalar. Bugün Pamir Efe'ye babasıyla beraber mangal seti aldık. Bir barbekü seti aldık arkadaşlar. Pamir Efe bu barbekü setinde babasıyla beraber bize çok lezzetli yiyecekler hazırlayacak. Açalım bakalım kutuyu, kutunun içinden neler çıkacak. Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi Pamir Efe? Beğendin mi?
Evet.
Beğendin mi? Hadi kur bakalım. Piknikte baba nasıl mangal yapar? Nasıl mangal yapar?
No.
Açar, üstünü yelpazeyle yerler, pişirir. Pamir Efe de aynı piknikçiler gibi şimdi biraz sonra bizler için mangal yapacak arkadaşlar. Bakalım Pamir Efe mangalda neler pişirecek? Açabildin mi baba? Açamadın. Çevir bakalım arkasını. Ee, şey falan ister misiniz? Bıçak ya da makas. Makas çıkarayım mı size?
Yok.
Hemen şuradan makas verebilirim baba. Şu dolabın içerisinden.
Tamam, yaptım yaptım.
Ha tamam. Babamız yaptı. Bravo babamız. Wow. Vurma kendini anneciğim. Vurma kendini anneciğim. Sevincini başka yollarla belli edebilirsin. Oley diyebilirsin mesela. Oley, süper bir mangal seti diyebilirsin mesela.
Oraya da bakayım.
Neler var mangalda? Başka neler pişireceksin anneciğim?
Yok.
Mısır da pişirecek misin?
Evet.
Mısırını aldınız mı?
Evet.
Evet.
Ha, bakayım neler pişireceksiniz mangalda başka.
Ne?
Aa, patlıcan. Patlıcan közlemek çok güzel olabilir mangalda. Başka? Mısır çok güzel olur mangalda. Aa, patlıcan koltuğun altına gitti arkadaşlar. Bir saniye, ben koltuğun altından eğilip patlıcanı çıkaracağım. Çıkardım patlıcanı. Hadi bakalım. Ay, babamız mangal setini açtı. Ne çıktı içinden? Ketçap çıktı. Başka ne çıktı? Bir dakika, şöyle geniş açıyla çekeyim sizi.
Ekmek.
Hamburger ekmeği çıktı.
Evet.
Başka ne çıktı?
Peynir.
Peynir çıktı.
Cheddar peyniri.
Evet.
Şimdi hamburger ekmeği böyle.
Evet.
Ondan sonra bir tane domates.
Hamburger köftesi.
Ya tamam. Köfteyi koy.
Köfteyi koy.
Domates.
Domates, peynir.
Marul.
Aa, marul da çıktı.
Dur, peyniri unuttuk. Peyniri dur dur dur. Peyniri unuttuk. <laughs> Peynir.
Peynir ve hamburger ekmeği.
Ve hamburgerimiz hazır.
Hamburgerimiz hazır. Şimdi pişirecek miyiz acaba?
Birazcık. Yok, bu pişmiş.
O pişmiş.
<laughs>
Onu direkt yiyecek misiniz? Hapur hapur yiyecek misiniz?
Hapur hapur. Bu şey hardal.
Mayonez mi?
Hardal.
Hardal ve ketçabımız var. Hadi kurun da bakalım mangalınızı. Yakın bakalım nasıl yakacaksınız. Çok merak ediyorum.
Şimdi Ayakları böyle. Hmm.
Oo, çok güzel. Yere kursanıza baba.
Bakalım tabii. Hadi bakalım. Böyle.
Hadi bakalım.
İşte bunlar ma
Mangalcılar hazır mı? Oo, bir bakayım ben şu. Oo, ateş ateş ateş. Elini su eli e, elini vurma anneciğim. Yakıyor yakıyor yakıyor. Mangalın üstünde ateş var.
Hadi al şunu.
Ateşi yaktınız mı?
Ah, tamam. Ha.
Ah tamam tamam tamam. Ay elin yanar elin yanar elin yanar Pamir Efe.
Ay elim
Elin yanar Pamir Efe.
Evet. Ah tamam.
Mısırı da attılar. Hadi bakalım.
Ha, havuç, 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 havuç tutalım. Ha.
Oh, havuç da attılar.
Tamam. Tamam, bunu koyalım.
Bence ızgaraya koyun, hamburgerin köftesini de pişirin. Bence ızgarada hamburgerin köftesini de pişirin. Hadi bakalım.
Evet. Hadi gel.
Izgarada hamburgerin köftesini de pişirin. Koyun bakalım.
At bunu. At bunu. At.
At.
At. Koy koy koy. Koy. Ha, sıcak mı? Sıcak.
Sıcak mı?
Tamam. Cos.
Cos. Hadi yer, e, yelpaze de yapın. Yelpaze de yapın. Aa evet, biberini de pi- Aa hayır, hardalı atma anneciğim. Hardalı barbeküde pişirmiyoruz. Elinle çevir köfteyi. Köftenin diğer tarafını da pişir bir tane.
Tamam. Evet.
Pamir Efeciğim. Ay ketçapla hardalı da pişiriyor Pamir Efe.
Oo, her taraf duman oldu. Duman oldu. Duman oldu.
Duma, dum, duman oldu. Ketçapla hardalı çıkarın. Ketçapla hardal.
Ha, çıkardım, çıkardım.
Pamir Efe'nin elinde şey var.
Ketçapları al şuraya. Şuraya.
Babası köfteyi, köfteyi çevirmek için e, şey var, aparat var.
Ha. Şöyle.
Köfteyi çevirin onunla. Hadi bakalım.
Hadi getir, getir onu, getir onu. Bak bunu şöyle yapacağız. Şöyle, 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 tamam mı? Hatta şey bak, bak şeyler pişti bak. Şunlar pişti.
Ben size bir tane yelpaze vereyim mi?
Ha. Tamam, şunlar pişti. Şunları alalım. Ha.
Alın.
Tamam. Dur, onları al. Tamam.
Alın.
Şuraya koyalım.
Aferin. Durun bakalım size bir yelpaze bulabilecek miyim?
Oh. Şöyle yapalım. Oh, şöyle şöyle.
Aa evet, kürekle yapın. Kürekle yelpaze yapın.
Tamam.
Bravo, bravo Pamir Efe.
Şimdi
Kürekle yelpaze yapın. Et pişti mi?
domatesi şuraya alalım.
Dumanlar yükseliyor.
Ekmeğimizi şöyle ekmeği getir bakalım.
Ekmeği de bence ekmeği de biraz közde. Ver ekmeği de at üstüne.
Hop. Tamam.
Ekmeği köftenin üstüne bastır da köftenin yağı ekmeğe geçsin.
Şöyle.
Çok güzel oluyor öyle.
Dur dur. Şeyi unuttuk, bunu unuttuk. Dur. Neydi bunun ismi? Peynir. Peyniri unuttuk.
Peynir.
Evet.
Marul peki nerede Pamir Efe?
Ha, marul, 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 marul da getir.
Ketçapla mayonez de sıkın bence.
Çıkalım.
Hardal da sıkın. Pamir Efe mangalda çok güzel bir hamburger hazırladı arkadaşlar.
Oo.
Baba yesin. Baba ye bakayım.
Wow, süper.
Ye bakayım. Ham.
Şimdi yiyeceğim bir dakika. Oo, ilk hamburgerimiz, ilk ürünümüz.
Bravo, çok güzel. Barbeküde ilk yaptıkları ürün hamburger. Baba yiyor hepsini.
Biraz
Aa, armut da mı pişireceksin anneciğim?
Türk usulü içine közlenmiş, közlenmiş şey de koyacağım.
Patlıcan.
Patlıcan. Tamam.
Evet, çok güzel.
Ham.
Pamir Efe armut da mı yapıyorsun?
Hop.
Aferin benim oğluma. Tam bir aşçı oldu bu çocuk ya. Barbekü seti Pamir için.
Babam. Dur şunu şöyle yapalım.
Duman mı?
Duman.
Duman mı oldu? Duman mı oldu? Duman. Duman mı gitti anneciğim?
Tamam.
Çevir bakalım. Çevir, elin yanmasın. Elin yanmasın. Dikkatli çevir. Dikkatli çevir. Aferin Pamir Efe'ye, dikkatli çevir.
Tamam.
Tamam, aferin.
İşte.
Baba ye.
Ver.
Pamir Efe babasını besliyor. Aa, eli yandı babasının çok sıcak olduğu için.
Wow, çok sıcakmış bu ya. Ay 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 çok sıcakmış, dur. Ay. Ay gel lan buraya. Gel buraya.
<laughs>
Ay ay şöyle şöyle iyi.
Ay anneciğim, bana da mısır yapar mısın?
Hmm.
Ben mısır çok severim. Mangalın üzerinde mısır bayılırım, bayılırım.
Dur. Şöyle yapalım. Hah.
Ah, bana da mısır. Oh, çok güzel.
Tamam.
O mısırı da bana pişirir misin Pamir Efe?
Şöyle yapalım.
Ben mangalda mısıra bayılırım.
Pişmiş muz yer misiniz efendim?
Hmm, pişmiş muz içine çikolata koyarsanız belki közün içerisinde.
Ha, acılı hardal var. Ondan koyabiliriz.
Acılı hardal istemiyorum. Muzun içerisine çikolata koyup közün içine koyarsanız yiyebilirim.
Şeyi koy, şeyi koy, mısır koy, mısır getir. Tamam. Oyda.
Oh! Mısır hazır.
Buyurun.
Mısırım geliyor arkadaşlar.
Hop.
Ah!
<laughs>
Aa, hayır.
Hop.
Ah, beni kandırıyorlar.
<laughs>
Hayır, mısırımı istiyorum. Ah, aldım arkadaşlar. Mısırımı da pişirdi Pamir Efe. Gördüğünüz gibi mangalda harika bir mangal partisi var şu anda bizim evde.
Islak hamburger misiniz?
Nyam, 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 nyam. Aa, bana portakal da mı getirdin?
Evet.
Tamam, portakal da yiyeyim üstüne. Ama ben hamburger de istiyorum.
O zaman size limon, limonlu hamburger yapıyoruz.
Bana sadece...
Yeni bir yeni bir girişim, yeni bir girişim.
Tamam. Yeni bir ürün mü? Ben ye... ben yeni tatlara çok açık bir insanım. Deneyebilirim.
Tamam.
Severim yeni tatlar denemeyi. Hadi.
Tantuni hamburger bu. Tantuni hamburger.
Oh, arkadaşlar, süper bir hamburger. Gördüğünüz gibi Pamir Efe bizim için mangaldan hazırladı. Süper bir hamburger. İçinde eti, marulu, domatesi ve sezar peyniri var. Ben bunu şimdi ham diye ısırayım mı?
Isır.
Ham. Yedim bitirdim bütün hamburgeri. Yeniden tekrardan hamburger hazırlar mısınız acaba?
Getir bakalım.
Yeniden hamburger istiyorum.
Oo. Yalnız sen be, be, bedavadan yiyorsun ya, öyle olmaz ki.
Çok sevdim. Parayı çıkıp parayı çıkışta ödemiyor muyuz?
Ha çıkış tamam tamam olur, çıkışta da yersin.
Yani hemen yerken masada parayı mı alıyorsunuz? Aşk olsun. Böyle bir işletme olabilir mi? Abi abi mangal ne kadar? Abi mangal ne kadar?
Kaç para? Mangal kaç para mangal?
üç lira mı?
Üç lira mı?
Tamam.
Tamam.
Ben üç lirayı kalkınca ödeyeceğim.
Oy.
Duman mı?
Domates. Duman mı? Oo.
<laughs> Pamir Efe arkadaşlar bize mangalda yemek pişirmeye devam ediyor. Biz ailecek oyunumuza devam edeceğiz ama şimdilik sizlere.
Oh! Zabıta geliyor. Kaç!
Zabıta kaç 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 zabıta geliyor, zabıta geliyor, kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Zabıta geliyor, kaç kaç kaç.
Hoşça kalın arkadaşlar, zabıta geldi.
<laughs>
Pamir Efe topla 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 tezgahı.
Topla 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 topla.
Topla topla, kaçın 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 kaç.
Aa, aa kaç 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 kaç.
Zabıta geldi arkadaşlar, mangalcılar <laughs> mangalcılar kaçıyor. Hoşça kalın arkadaşlar. Pamir Efe'nin kanalına abone olup kaçın, zabıta geliyor, kaç kaç kaç, zabıta geliyor.
Ay kaç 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 kaç.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.